Merhaba arkadaşlar, CS2Leg kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün göstereceğim. Hatta bugün size inanılmaz bir flash göstereceğim. Hatta iki flash göstereceğim. Bugün gösterdiğim iki flash dahilinde artık mid almak çok daha kolay olacak. Öncelikle elimize aldığımız flash'ta buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu close flash'ıdır. Çıkmak için yapacağımız flash. Şuradaki kovayı görüyorsunuz. Kovanın 1, 2 ve 3. Üçüncüsüyle geldiğimizde cross'umuzu buraya koyduğumuzda sağ tıka basıp jump throw bir şekilde atıyoruz. Arkadaşlar şimdi flash'ın gittiği yere bir bakın. Burada duran oyuncu, burada duran oyuncu, bu şekilde bekleyen oyuncu. Mesela flash'tan nasıl gibi arkadaşlar. Flash'ın geldiği yer burası ve rahat bir 10 saniye 15 saniye kör oluyor. Hani tekrardan gösteriyor ve siz bu şekilde kör oluyorsunuz. Hatta şuradaki duran oyuncu bile kör olabiliyor. Şimdi ikinci flash'ı göstereceğim. İkinci flash da gerçekten çok etkili bir flash ve gerçekten atıp atmanızı istediğim bir flash. Hani buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki iki tane şeyin yanına geliyorsunuz. Kendinizi bu duvara sıkıştırıyorsunuz. Daha sonra eğilmeden arkadaşlar şuradaki hani şeyi görüyorsunuz değil mi? Tuğlanın birinci bitiş noktasını. Oraya sol tık bırakıyorsunuz arkadaşlar flash'ı ve flash'ın gittiği yerlere ve kör ettiği yerlere bir bakın. Öncelikle diyelim ki rakibiniz burada bekliyor. Bu şekilde hani bir pozisyon aldığını varsayalım.
Yok amına.
Peek atabilir. İkinci şekilde bekleyen arkadaşımız ise burada bekliyor diyelim. Burada bekleyen arkadaşımız da nasıl geliyormuş? Onu
Yok amına.
da bu şekilde kör oluyor. Geri kaçmak kesinlikle zorunda. Bir de buraya bakalım. Buradaki adam da bu şekilde shoulder'lı bir şekilde bekliyorsa flash o kadar iyi bir flash ki burasını, burasını, burasını ve zaten burada bekleyen oyuncunun hani yaşama şansı yok.
Yok amına.
Bir saniye arkadaşlar. Burada bekleyen oyuncu hani burası da off angle ama şansı yok gördüğünüz gibi. Bu flash gerçekten çok etkili bir flash ve gerçekten atmanızı yeğlediğim bir flash. Bu tür videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz. Saygılar, selamlar.